Evet arkadaşlar, 15. sorumuzda 1 metrekare tarladan elde edilen ürün miktarları burada gösterilmiş. İşte buğday, arpa, yulaf çizelgede 1 metrekareden buğday 5 kilogram, arpa 2 kilogram, yulaf 2,5 kilogram. Yukarıdaki tabloda yılda 1 metrekare tarladan elde edilen buğday, arpa ve yulaf miktarları verilmiştir. Daire grafiğinde ise 960 metrekare olan tarlada hangi ürünün ne kadar alana ekildiğinin dağılımı gösterilmiştir. Bu tarlanın sahibi buğdayın kilogramını 5 TL, yulafın kilogramını 9 TL ve arpanın kilogramını 4 TL'den sattığında bir yılda kaç TL elde eder? Şimdi arkadaşlar daire grafiğine baktığımızda buğday 150 derece, yulaf 90 derece. O zaman arpaya ne olur? İkisini toplayıp 360 dereceden çıkardığımızda 120 derece olur arpa. Peki şimdi bunların kaç metrekare alana ekildiğine bakalım. Buğdaydan başlayalım. Ya da şöyle yazalım. Buğday, yulaf ve arpa. Burada buğday, yulaf ve arpa var. Yulaf 90 derece, yani 4'te 1'i olduğuna göre arkadaşlar, o zaman 960'ı 4'e böldüğümüzde yulaf 240 metrekarelik alana ekilmiş demektir. Arpa 120 derece olduğuna göre 960'ın yani 120 derece dairenin 3'te 1 olduğuna göre 963'e bölersek 320 metrekare olur. Ve 960'tan ikisini toplayıp çıkardığımızda geriye buğdaya 400 metrekarelik alan kalır. Peki şimdi baktığımızda her metrekarede buğdayda 5 kilogram buğday, o zaman çarpı 5 eşittir 2000 kilogram. Yulafa baktığımızda yulaf kilogram 2,5'tu, 240 çarpı 2,5 eşittir 600 kilogram. Arpaya baktığımızda arkadaşlar arpa 2 kilogramdı. 320 çarpı 2 640 kilogram. Peki şimdi kilogramından ne kadara satıldığı aşağıda verilmiş. Örneğin ne diyor? Buğday kilogramı 5 TL. Tekrar aşağıdan yazalım. Buğday için 2000 kilogramdı. 2000 çarpı 5 eşittir 10.000 TL.
elde edilir. Yulaftan arkadaşlar 600 kilogramdı çarpı yulafın kilogramı ne kadarmış? 9 TL'ymiş. Evet, yulaf 600 çarpı 9 5400 TL. Son olarak arpa arkadaşlar 640 kilogramdı. 640 çarpı arpanın kilogramı ne kadarmış? 4 TL denmiş. 640 çarpı 4 ne yapar arkadaşlar? 2560. Ve bunların hepsini alt alta topladığımızda arkadaşlar 17.960 TL ne olur? Gelir elde edilmiş olur. O da gördüğünüz gibi D şıkkındaki gibi olur arkadaşlar.